<laughs> Hadi gel bakalım. Hadi beni yakala. Hadi gel. Hepinize merhaba oyun severler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny 1'i oynayacağız. İlk defa oynuyorum. Eğer bu videoya 500 like gelirse Granny seri olarak devam edeceğim. Aşağıdan bir like atıp eğer hala abone değilsen de bir abone olursan çok sevinirim. Hızlı bir şekilde oyunumuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Ne yapacağımı şu an hiç bilmiyorum. Oha, Fener'e bak lan. Her korku... Bu ne? Aç bakayım. Ha, buraya saklanıyoruz. Buralarda bir şey var mı içinde? Bunda bir şeyler yazıyor ama bunun içi de boş. <laughs> O ne lan öyle? Kadın gelişine şlak diye yapıştırdı yandan valla. Normal modda oynamasa mıydık acaba ya? <laughs> Kalk oğlum. Kalk aslanım. Yapabilirsin. Az az ilerleyelim. Aha, geliyor kadın. Nereye kadar kaçabilirim ki? Aa, çıngıraklar var. Ananı satayım, bu bizi yakalar ki. Geliyor mu? Önümü keserse sıçtık. Aa, nerede lan? Ananı satayım. Saklandım. Oğlum ben bu oyunu nasıl geçeceğim? Geliyor mu ki?
Do you want to play hide and seek?
<laughs> Manyak kadın ya. Lan git lan buradan. Geldi mi? Çıkabilir miyim? Aa, bir şey bıraktı. Çömelip gideyim. Aa, bir şey buldum. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Duydum sesini, duydum çakal. Bak tipe bak. Fener kapatamıyor mu? Granny'nin bir fotoğraf parçasını buldum. <laughs> Pis kadın seni. Ben buradan nasıl kaçacağım? Aha. Koş ananı satayım. Kaç. Koş. Uç. Hadi bakayım oğlum. Aa, nasıl bir ev lan bu? Aa, dış kapıya çıkış var burada. Kilitli. <laughs> Hadi gel bakalım. Hadi beni yakala. Hadi gel.
<laughs> Oğlum çekin şunu be. Hoş lan. İte bak. Nasıl geliyor? Fırıl fırıl. Hoppa, aşağısı açıldı. Kaç. Fotoğrafı ne yapacağım? Kaç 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 kaç. At buraya abi. Aç bunu. Hop, selamünaleyküm. Profesyonel gaming. Bak nasıl oynuyorum. Geldi manyak karı. Bu arabayı mı tamir edeceğiz? Allah belanı, kapısı dökülüyor, onun neyini tamir edeceğim ben ya? Nasıl tamir edeceğiz hocam onu? Bir tuttum, elimde kaldı kapı. O araba gitmez. O araba bozuk bozuk. Boku yemiş o. Yürüyerek kaçsak ya, neye arabayla uğraşıyoruz? Bu evin içinde kovalambaç oynarız bununla. Her yere tuzak kurdu bu. Nasıl kaçacağız? Bizim bu video var ya. <laughs> 3 saat olur hocam bundan kaçarken. Geliyor gene ya. Nalet kadın ya. Yürü git lan, bırak beni artık. Düş yakamdan. Bunu ne yapacağım elimdekini?
Do you want to play hide and seek?
Gel. Coming. Bir git be artık be. Bir git be ablacığım, her yere öküz gibi kapan kurdun ya. Bunu da dikmiş. Pushed. Aa, bu ne? Değişik bir yer buldum lan. Açılıyor mu? Screwdriver lazım. Ben mi devirdim onu? Ha, ben devirmişim. Geçiş yok. Hoppa, geldi teyze. Teyze geldi. Çılgın kadın. Nereden gidiyoruz lan? Geliyor. Kaçış yok. Ha na na al gel al gel. Gel bak. Gel, kol var burada, gel. Şerefsiz. Bu ne?
Do you want to play hide and seek?
Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Granny. Bunu da koy buraya. Bunlar burada dursun. Bura neresi? Bodrum kat. Tamam. Bu malzemeler burada. Ben bulduğumu buraya sokacağım. Ay sıçayım, basacaksın, gıcırdatacaksın, yerin zeminine sıçalar ya. Eşekler kovalasın seni. Bu itiliyor mu lan? Aha, delik var. Hop, bir şey buldum. Bu ne?
Where are you?
Vintage. Buradayım buradayım bak al. Gel. Come on. Nah yakalarsın burada beni. Bu ne? <laughs> Ah.
Yakalaşırsam ağzıma vuracak şimdi. Bu uzaklaşacak, kapana basacağız. Ondan sonra bir daha çıkacağım, bir daha geleceğim. Hop çat çat olacak o iş. Dur bakayım, Teddy'yi alınca mı geliyor? Ha, Teddy elimdeyken geliyor bu. Anladım. Teddy ile alakalı bir sıkıntısı var bu kadının. Teddy'yi ne zaman alsam Teddy elimdeyken bırakmıyor peşimi. Teddy ile demek ki bir sorunu var. Bak gidecek şimdi. Git lan. Bodrum'un o zımbırık çıktı yerine şurada dursun bu da. Gideyim Teddy'yi de alayım buraya. Hoppa! Hadi bakayım. Yemezler. Oğlum biz var ya. Oo. Senin gibi 10 tane granny üst üste fırtlatıp fırt fırt carçurt. Açılıyor mu lan? Bodrum'da akü var dayı. Tamam mı? Bodrum'a akü koydum. Buralar sıkıntı işte bak. Buradan bir yerden çıktı an zınk diye yapıştırıyor, çat çut indiriyor aşağı. Oha, arka arkaya 28 tane şey koymuş. Ama Teddy'yi de alırım. Bak zıpçık zıpçık atıyor kalbi adamın. Adamın kalbi götünde atıyor. Kaç. Tamam, Teddy'yi de bıraktım. Nereden gelecek? I see you. Come on everybody. De yerlere şey koyuyor ya, o çok sıkıntı ya. Bir bassak nane yedik. Öper net. Bak buranın dönüşü de sıkıntı. Birden bir çıksa ölürüm. Gene bir yere bir şey bıraktı. Pislik hatun. Şu çekmeceleri açmak istiyorum. Boş. Boş. Cırdar mı acaba? Ay. Buraya girebiliyor mu lan? Yine duymam lazım.
See you.
Daha dibimde. Hala seni göreyrum diyor. Yeri açtı lan. Kapıları zorluyor. Bir açarsa bunu sıçtık. Hadi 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 git hadi. Tamam bir daha yapmayacağım vallahi hadi.
Hop, bir fotoğraf daha buldum. Kapıyı kim zorluyor lan? Hoppa. Amanin. Kaç hocam. Bir fotoğraf da şurada var, gördüm. Bunu aşağı bırakacağım dayı. Şuraya. Koydum onu. Üst katta dolabın içinde bir tane daha gördüm. Ben buradan geçeyim. Buralara bir bakalım ya. Kimse yok burada. Bir tane tornavida lazımmış bana. Ses yapmazsam bence hiç yakalanmam. Şu ete bir şey yapabiliyoruz mu? Değişik bir yer. Bu ne? Kül tabağı. Garga. Ah! Garga gak demiş. Ne oluyor? Bak kendimi döverim ha. Bak ben deliyim, çık lan. Ananı Ay ya aman lan. Tüm topladıklarım gitti mi şu an? Her şey gitti mi? O aşağı bakacağım. Eğer hiç malzeme yoksa bu videoya 500 like gelirse bu oyunu speedrun yapacağım. Şak şuk geçeceğim, her şeyi bitireceğim. Zekalı. Maldonado. Gel. Gel kuçu kuçu. Gel lan buraya. Bütün malzemelerimi aldın benden. Benim bütün emeklerimi hiçe saydın. Şerefsiz kadın. Seni it. Aa, burada duruyor lan. Tamam. <laughs> Bok kafalı. Oğlum. Aa, ayıcık yok. Teddy yok, Teddy. Teddy'yi çalmış. Puşt. Teddy'yi ver lan. Bu ne? Alabiliyor muyum? <laughs> Gitsene oğlum git. Bok mu var geziyorsun yanımda? Kafamı çeviriyorum. Yapıyor, patlatıyor bir tane. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Of, kafayı yersin. O zaman şöyle yapalım bu challenge'ı. Arkadaşlar bu videoya 500 like gelirse ben bu oyunun içinden geçer bitiririm. Nasıl alabilirim ki onu ben? Amına. Bunu da devir lan. Bunu da aç. Bunu da aç. Jingle bell, jingle bell. Onu nasıl indireceğim ki aşağı? Onu aşağı almam lazım. Belki içinde bir şey vardır.
Kadın gelecek ki. Nasıl alabiliyoruz ki oradan? Kafana atarım. Eşşoğlu eşek kaç. Be, aga be, yapma ya. Öldük değil mi? Kaçabiliyor mu? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? <laughs> Ya oğlum yapma be. Çok iyiydik aslında. Arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. İlk defa oynadım. Bitiremedik, kusura bakmayın. Bu videoya bak dediğim gibi 500 like gelirse hemen yenisini çekip bu oyunu şak şak hemen hızdan bitireceğim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bir abone olup like atarsan var ya çok güzel olur. Çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.